Video oyun endüstrisi yıllar içinde büyük bir evrim geçirdi ve milyonlarca oyuncuyu kendisine çekti. Bu endüstrinin başarısı oyun geliştiricilerinin yaratıcılığına, teknolojik ilerlemelere ve tabii ki oyuncuların tutkusuna dayanıyor. İşte tüm zamanların en çok satan video oyunlarından bazıları. bir. Tetris dört yüz doksan beş milyondan fazla sattı. Tetris bin dokuz yüz seksenlerin başından beri oyuncuları büyülemeye devam ediyor. Basit ama bağımlılık yapan oynanışı bu oyunu tüm zamanların en çok satanlarından biri haline getiriyor. iki. FIFA serisi üç yüz yirmi beş milyondan fazla sattı. Futbolun dünya çapındaki popülaritesi FIFA serisini video oyun dünyasında da büyük bir başarıya taşıdı. Her yıl yeni bir sürümü çıkan bu oyun, futbol severler için vazgeçilmez bir deneyim sunuyor. üç. Minecraft iki yüz milyondan fazla sattı. Minecraft, yaratıcılık ve macera dolu bir dünyada oyunculara sonsuz özgürlük sunuyor. Küplerle yapılar inşa etmek, canavarlarla savaşmak ve keşfe çıkmak için milyonlarca oyuncu bu oyunu tercih ediyor. dört. Grand Theft Auto beş yüz otuz beş milyondan fazla sattı. Rockstar Games'in başyapıtı olan G T A beş, açık dünya suç dramasıyla oyuncuları büyüledi. Muazzam bir açık dünya haritası, derin karakterler ve heyecan verici görevler bu oyunu unutulmaz kılıyor. beş Wii Sports seksen iki milyondan fazla sattı. Nintendo Wii'nin lansman oyunu olan Wii Sports oyun konsoluyla birlikte gelen bu oyun, hareket tabanlı oynanışıyla büyük bir popülariteye ulaştı. altı. PlayerUnknown's Battlegrounds yetmiş milyondan fazla sattı. Battle Royale türünün öncülerinden biri olan P U B G, dünya genelinde büyük bir oyuncu kitlesine ulaştı. Hayatta kalan son oyuncu olma mücadelesi oyuncuları kendisine çekiyor. yedi. Super Mario Bros. kırk milyondan fazla sattı. Mario'nun efsanevi maceraları Nintendo'nun simgesi haline geldi. İlk oyun olan Super Mario Bros. bin dokuz yüz seksen beş yılında piyasaya sürüldü ve hala birçok oyuncu için unutulmaz bir deneyim sunuyor. sekiz. Pokemon Red, Green, Blue otuz bir milyondan fazla sattı. Pokemon serisi çocukluk yıllarında birçok oyuncunun vazgeçilmezi oldu. Pokemon Red, Green ve Blue serinin ilk oyunları olarak bu tutkuyu başlattı. dokuz. Call of Duty Modern Warfare otuz milyondan fazla sattı. Bu savaş oyunu serisi her yeni sürümüyle büyük bir ilgi görüyor. Modern Warfare, gerçekçi savaş deneyimi ve çok oyunculu moduyla öne çıkıyor. on. The Legend of Zelda Breath of the Wild yirmi dört milyondan fazla sattı. Bu epik macera oyunu oyuncuları büyüleyici bir açık dünyaya götürüyor. Olağanüstü grafikleri ve derin oynanışıyla birçok ödül kazandı. Bu video oyunları farklı türlerdeki oyunseverlere hitap ediyor ve dünya genelinde büyük bir hayran kitlesi buluyor. Oyun endüstrisinin büyüklüğü ve etkisi gelecekte daha fazla unutulmaz oyunun ortaya çıkmasını sağlayacak gibi görünüyor.